TRAKYA'NIN haberinden herkese merhaba. Bugün Tekirdağ Marmara Ereğlisi'nde olan Mavi Çatı Butik Otel'deydik. Birazdan firma sahibiyle bir röportaj gerçekleştireceğiz. İyi seyirler. Erhan Bey merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ederim. Sağ olun.
Öncelikle sizleri tanıyabilir miyiz?
İsmim Erhan. Ee, kırk yaşındayım. Yaklaşık yirmi sene Amerika'da yaşadım. Ee, üniversite eğitimi Amerika'dan aldım, Tennessee eyaletinden. Ee, dört sene önce de Türkiye'ye dönüş yaptım. O süre zarfında da burayı aldık biz. dört yıl, yaklaşık üç buçuk dört yıldır da burayı işletiyorum.
Hizmetleriniz nelerdir?
Özellikle otelimiz şu an e, yirmi iki odalı bir otel. Butik tarzı bir otel oluyor burası. E, odalarımızın on tanesi denizi görüyor. <clears throat> Geriye kalan on iki odamız şehir manzaralı oluyor. <clears throat> Otelimizde e, çocuk oyun parkımız var. E, küçük bir hayvanat bahçemiz var. E, işte hayvanat bahçemiz, çeşitli hayvanlarımız var. Ördekler, kazlar, e, tavus kuşları, tavşanlarımız var. Çeşit çeşit. E, odalarımızda mini barlarımız, televizyon, duşa, normal duş alabileceğiniz duşakabinler var. E, klimalı olan odalarımız var. Daha çok işte deniz tarafı biraz sıcak olduğu için burada güneşten dolayı çoğu klimalıdır. Balkonlu olan odaların hepsi deniz tarafına bakıyor.
Burası sanırım aileler için vazgeçilmez bir nokta.
Kesinlikle aile, çocuklu o aileler için hemen hemen her odamızda zaten çocuklar için, bebekler için beşiklerimiz var, çocuk yataklarımız var. Kesinlikle burası o aile oteli yani.
Geniş bir alana zaten konumlandırılmış ve burada çocukların oynayabileceği alanlar da var. Bunlardan da bahsedelim lütfen.
Tabii çocuk oyun parkımız şimdi yeşil alana taşınıyor hemen ileride. Ee, çocukların rahatlıkla denize girebileceği bir yer. Zaten deniz olarak sığ bir yer. Hani kumsal, gittikçe derinleşen bir yer. Ee, kumsalımız gayet temiz, güzel, deniz de temiz. İşte dalganın olmadığı zamanlar gayet temiz oluyor. Ee, hemen yan tarafta çay, e, kafe, çay bahçesi gibi yeşil alan olan bir yer var. Şelalelerimiz var içerisinde. Ee,
Restoran hizmeti de sağlıyorsunuz burada.
tabii restoran hizmetimiz var. Sabah e, açık büfemiz var. Kahvaltı için açık büfe servisi veriyoruz burada. E, alakart restoran olarak geçiyor burası. İşte öğle ve akşam yemeklerimiz var. on bire kadar, akşam on bire kadar açık oluyoruz.
Hı hı. Ulaşım kolaylığı da çok güzel aslında. İstanbul'a çok yakın bir noktadasınız sizler.
Kesinlikle. Ee, İstanbul'a buradan işte Beylikdüzü'ne ortalama elli elli beş kilometre arası, yaklaşık kırk beş elli dakika sürüyor arabayla. Arabanız yoksa e, minibüste tek arabayla metro durağından, Beylikdüzü'ndeki metro durağından buraya tek minibüsten rahatlıkla gelebiliyorsunuz.
Son olarak buradan hem izleyicilerimize hem de müşterilerimize neler söylemek istersiniz?
Şimdi e, tam olarak burası bir aile oteli. Çocuklar için ideal bir yer. E, çocuk oyun parkımız var burada. E, çocuklar için e, Hayvanat bahçelerimiz var burada hemen. Çeşit çeşit hayvanlarımız var. Denize yakınlığı olarak çok iyi şezlong şemsiyelerimiz var. Otel için gelen misafirlerimizden bunun için ücret almıyoruz. Ayrıca e, sağda solda gördüğünüz kameralar, sahil tarafındaki kameraların hepsinde e, ızgaralarımız var. Gelen misafirler isterse kendileri etlerini getirebiliyor ya da bizden de temin edebilirler. E, bulaşıklarını, salatasını, her şeyini biz burada hazırlayıp kendilerine verebiliyoruz. Bunun da güzelliği var. İstanbul'a olan yakınlığı çok çok iyi. Ee, özel aracınızla yaklaşık elli dakika içerisinde buraya gelebiliyorsunuz. Aracınız yoksa e, minibüs ile buraya işte yaklaşık bir saat içerisinde Beylikdüzü metro, metrobüs durağından buraya ulaşım sağlayabiliyorsunuz. Tek araçla. Ee, bu arada aracınız var ise otoparkımız ücretsiz, gayet büyük, geniş otoparkımız var. Ee, bu yönden ideal yani.
Her anlamda onlara kolaylık sağlıyorsunuz.
Kesinlikle öyle.
Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz hizmetlerden dolayı.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Değerli izleyicilerimiz, sunmuş oldukları değerli hizmetlerden dolayı firma sahibine çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki durağımızda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.